Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber en çok kazandıran profit taktiklerini deneyeceğiz. İlk başta deneyeceğimiz Vent World, yani Vent Shop işletmek ve en çok eşyalar hangisi satılıyor ve kaç pere satılıyor, o tarz sorulara hemen cevap bulacağız ve bunları nasıl bulacağız? SB'lere bakacaksınız eğer bakabilirseniz veya da Discord sunucusundan. Growtopia'nın orijinal Discord sunucusu var. Oradan bakıp en çok hani kim ucuza satıyor bulabilirsiniz. Şimdi hemen dünyamızı hızlıca inşa edelim. Evet arkadaşlar, hepsini inşa ettim. Şimdi Discord sunucusundan bulduğum World'e gidelim hemen. Evet arkadaşlar, geldik. Şimdi 12 WL'ye adres satıyor. Bunu alırsak bence 14'e falan rahatça satarız. Yerim yok, hemen boşaltayım. Evet, almaya devam edelim. Hemen aldım. 14 WL'den koyacağım. Dediğim gibi ucuza bulabilirseniz eğer bu tarz eşyalar çok gidiyor, göstereceğim eşyalar. Şimdi diğer world'lere geçiyorum. Burada işte display box falan var. Bunlar çok satılıyor, display block. Şimdi buradan donate box'a bakıyorum. 3 perden satıyor. 3 per bence çok uygun. Bir de rulet. Rulet hemen 200 tane alayım. Ruletin tanesini 7, 8, 9 pere çok rahat bir şekilde satabilirsiniz arkadaşlar. Ben şimdi 11 per aldım. Hemen buraya 8 perden koyayım. Dediğim gibi bu eşya da çok satılıyor. Hemen World'ü incelemeye tekrar devam edelim. Fire Escape 30 pere satıyor. Diğer World'lerine kadar hemen bakalım. Çok uygun gibi. 20 per. Bence çok uygun. 30 perden hemen toplayayım oradakini. 200 tane alalım. Başka neler var? Portal da çok satılıyor bu arada arkadaşlar. Portal da olabilir. Dice Block ve Dragon Gate. Bunlar da çok gidenler arasında. Bir de koltuk coach yani. Donate Box'a hemen bakalım ne kadar satıyorlar. Bakın burada da 20 pere satıyor Fire Escape. Donate Box 1 per. 3 pere bence çok iyi bulduk. Ve en çok profit getirecek olan bu. Ve o arada Glowy Block da çok kar getirenler arasında ama en çok kar getiren Donate Box. Çünkü hani pahalıya satılıyor ve alıcısı bitmiyor. Hemen 200 tane alıyorum. 66 WL'ye 198 tane geldi. Bunu hemen diğer world'üme gidip koyayım. Dediğim gibi en çok kar getirecek olan profit yani Donate Box. Ben öyle göstermelik alıyorum şu anda. Yani Vent World'u işletmemi isterseniz yorumlara belirtebilirsiniz. Ben şu anda en çok satılan eşyaları topluyorum. Pahalı veya ucuz. Şunu da koyalım hemen. 25 pere koydum. Zaten 30 pere aldık. Şimdi devam edelim. Display ve Display Blue hızlıca satın aldım. Bunlar da en çok gidenler arasında. Blue Portal'dan da hemen satın alacağım.
Bu da çok giden. Ben şu anda hani normal fiyata alıyorum. Zaten satılabilecek fiyatları alıyorum. Ama siz uyguna bulursanız kesinlikle kaçırmayın. Çünkü en çok giden eşyalar arasında. Bunu da koyalım. Display bloğu da koyalım hemen. Bu bir pere satsam. Yani bir pere de gider ama dediğim gibi siz ucuza bulup çok güzel profit yapabilirsiniz. Bu da en çok kar getiren itemlerden biri. Ve Glowy Block. En son olarak bunu alıp koyarsanız en çok kar getiren Vent serisini böyle noktalayabiliriz. Şu ilk baştakini boş verin. Onun dışındakilerin hepsi çok kar getiren. Yani bunlar size en büyük profit taktiği diyebilirim Vent serisinde. Yani bunlardan çok büyük profit yapabilirsiniz. Dediğim gibi ama SB'leri kontrol et veya da Growtopia'nın orijinal Discord sunucusundan bulabilirsiniz. Aşırı derecede kar getiriyor arkadaşlar. Hele de bu. Yani Donate Box bayağı kar getiriyor. Bir de roulette, hani bildiğiniz üzere kasinocular falan hepsi alıyor. İkinci taktiğimiz ise açık arttırma arkadaşlar. Buraya gelip hani açık arttırmayı bilmeyenler için söylüyorum. Hani eşya dropluyorlar şu alttaki kısma. Orada hani 1 DL diyorsun, sonra 1-2 DL diyor. O tarzda satıyorlar size. Bugün bir arkadaşım 25 DL'ye aldı ve 50 DL'ye sattı. Bu tarz hani DL çok kolay kasabilirsiniz ama eşyaların fiyatını bilmeniz gerekiyor. Bilmezseniz hani katılmanıza gerek yok çünkü bilmeden çok geçirebilirler. Çünkü hani bilinmeyen eşyalar genelde satıyorlar. Hemen dünyanın adını da yazayım. Bunun başına veya sonuna bir şeyler ekleyerek gidip bakabilirsiniz. Üçüncü taktiğimiz ise World alıp World satmak arkadaşlar. Bu World'e gelip hani World'leri alıp satabilirsiniz. Ben de bu profit taktiğini kullanıyorum ve eskiden de bunu yaparak çok DL kastım ve Legendary bot almıştım bu taktik sayesinde. Buraya gelip hani World'lerin fiyatını bilirseniz veya blokların çok güzel WLDL profiti yapabilirsiniz. Çok güzel yani WLDL kalıyor ama bilmeniz gerekiyor. Rare name'e de kesinlikle bulaşmayın şu anda az DL'niz var ise. Bu en güzel taktiklerden birisi. Üçüncü taktik yani. Bir de bonus olarak son taktiği göstereceğim. Oradan zaten en büyük DL BGL profitini yapabilirsiniz. Dördüncü ve son taktiğimiz ise designer yani builder olmanız. Oyunda bazı tasarım world'leri yapıp çok güzel WLDL kasabilirsiniz. Bakın mesela bu world'de az önce Need Designer World. Mesela adam Instagram'ını koymuş, spam atıyor böyle. Hani yapmamı istiyorsanız bakın birkaç test world'üm var diyor. Gösteriyor öyle. Bu taktik bayağı DL BGL kaldırabilirsiniz. Çünkü tasarım biliyorsanız eğer çok DL kalıyor. Wood ile çok güzel DL BGL kalıyor. Hemen fiyatına bakalım Honors'tan. 750 DL yazmışlar. Bakalım ne kadara satıyorlar. Bu da tasarımcıysanız yani dünya yapıyorsanız çok güzel bir ödül. Günlük seçiyorlar bu ödülü ve günlük seçtiği bir kişiye veriyorlar. Hemen news yazıp bakalım mesela bugünkü dünyayı inceleyelim hemen.
Mesela arkadaşlar burası. Adam parkur tarzı bir şey yapmış. Genelde de zaten parkur adventure tarzı world'lere veriyorlar bu ödülü. 8 BGL falan kalıyor. Mesela adamın world'ünü inceleyelim. Çok uğraşmamış mesela. Çoğu yer boş, parkur tarzında yapmış. Ama bazı özellikleri var. Bunu Growtopia'nın orijinal sitesinden bakabilirsiniz. Ben tam olarak bilmiyorum onu. Ama en güzel DL BGL de buradan geliyor. 8 BGL direkt. Tasarımcıysanız ve çok güzel Word tasarlarım, parkur tarzı tasarlarım diyorsanız kesinlikle bu işe girmenizi tavsiye ederim. Çünkü en güzel BGL taktiği de bu. Ve günlük seçtikleri için avantajınız çok. Hani bir gün seçilmeseniz diğer gün seçilme avantajınız var. Tasarım da bilmiyorsanız hemen öğrenin yani. Son olarak da çekiliş hani yapamıyorum çünkü 5-6 like geliyor videoya. O yüzden şimdi 5 kişiye 10 WL dağıtacağım Türk dünyasına gidip. Eğer beni oyunda görürseniz ekleyin. Çok güzel oyun videoları çekeceğim ve DL dağıtacağım genellikle. Eğer işte görürseniz beni hemen ekleyin. Çok güzel DL ödüllü oyunlar yapacağım, videolar çekeceğim. Evet, şimdi buradan 5 kişiye hemen hızlıca 10 WL verelim ve videomuzu hızlıca bitirelim.
We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky.
Dediğim gibi bu tarz videonun devamını istiyorsanız like atıp abone olun. Kendinize dikkat edin. Bay bay.